Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün ne yapacağım bilin. Bugün Subway Surf'te Ninja almıştım. Onun videosunu çekemedim. Daha doğrusu çektim de reklamda durdurmuştum. Kendi kendine gitti. Mobizen, o yüzden şey yapamadım. Arkadaşlar bugün 15 tane anahtara Ninja'nın beyaz kostümünü alacağız. Böyle beyaz bir tane kostümü var. Onun kostümünü alacağız. O zaman çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Tamam arkadaşlar. Hemen o şey yerine gidelim. Sonra 2-3 kere oynayalım, tamam mı? Ya da arkadaşlar durun, ben size bir kere oynayıp Ninja'yı göstereyim. Sonra alalım. Sonra onunla da bir kere oynayalım. Ninja normal işte. Bas hepsini. Hiç sevmiyorum zaten. Arkadaşlar bu arada şu 16x16 yıldız var ya hani en üstte sağda. İşte ben onu 100.000 yaptım. Bugün 113.000 yine. Her gün video. Az önce de şey attım. Neydi onun adı? Annem çağırınca vs babam çağırınca. Onu da yorumlara yazın bakalım nasıl olmuş, güzel mi çirkin mi? Ona attığınız like kadar bu videoyu da atın. Tamam arkadaşlar. Öyle videoları seviyorsunuz, bayağı da izleniyor. Ben o hele bile işte o Las Hayra falan vardı ya. YBC ile Hayra. İşte o videoyu yani attım. O bir haftada neredeyse bir haftada 50 görüntüleme falan oldu. Öyle videoları seviyorsunuz. İlk videom hatta benim ilk videom daha bile fazla izlendi. Daha çok like geldi o HLB videosuna. YBC bir de Hayra videosuna. Güzel ama o videodan başka yapamam. Laz'ı da bulamadığım için yapamadım. Yoksa orada şey olsaydı Hayra'yı yapmayıp Laz'ı yapacaktım zaten. O video da çok güzel. Çok seviyordum o videoyu. Hayra'la YBC'yi o videosunu da çok seviyorum. Benim videomdu kendim. Bak bunu alalım. Çarpacağız diyoruz ama çarpmıyoruz. Arkadaşlar ben bir oynayıp çarparız dedim. Biz oynuyoruz. Neyse. Video da uzun olsun arkadaşlar. 10 dakika. 8 dakika olsun.
Ay ay öldüm. Ağzımı açtım. Ağzımı açtım. Bir de arkadaşlar önceki Subway Surf videolarından baktım kanalda. Onda benim 59 tane taşım varmış. Ay taşım diyorum. Yıldız ne ya? Şeyim. Neydi onun adı? Anahtarım. Arkadaşlar bu arada şurada ne geliyor? Beşinci. Beşinci kötü ya. Ama 5 anahtar güzel. Neyse o zaman arkadaşlar shop'a girelim. Dur bu shop'a değil. Ya nerede bu? M'ye giriyoruz. Heh, tamam. Biz onu hoverboard almak için kullanmış. Board almak için. Board. O yüzden kullanmış. Ben de diyordum ya hani bu para neyde kullandım diye. Onu da kullanmışım işte. Bak 40 elmas. Muhteşem. Nerede ki? Heh bu. Bakın 25'e bu var ama param yetmediği için ben bunu alacağım. Arkadaşlar basıyorum. Bas. Bas. Şey gibi oldum. Hani bir tane YouTube'da vardı ya Brawl Stars'ta mega kutuya basacak basmıyordu. Basacak basmıyordu. Bastım diyordu. Basmıyordu. Deliyordu. Deli ediyordu adam. Ben de 2-3 kere bakıyorum hiç basmıyor ki. Ama açılmıyor kutu galiba. Öyle bir şey. Öyle. Bu da nasıl kalıyor öyle ya? Neyse çok vakit kaybetme. Orhan diye biri galiba. Şeyini öbür... Neyse Orhan diye biri. Hep canlı yayın yapıyor. Açmıyor kutuyu da. Ya da açmıyor değil de açamıyor. Açamıyor. Neyse. Ama basmadı. Neyse boş verin ya. Şimdi videom o. Neyse alıyorum. Aldım. Evet. Mevcuttur diyor. Attım. Attım ne ya? Ve şimdi bastım. Bas. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Son videoda görüşmek üzere. Şaka bitireyim. Gidiyoruz. Ay. Ay. Ya. Yana gidemedim. Çarptım sonra videoyu nedense durdurdum. Da neyse hoş. Uçmak. Aha 10. Bulduk. Sezon hava ödülü geldi. Ama kötü baktım. Birkaç anahtar geliyor. Kaç anahtar geliyor? Bizim 18 tane şeyimiz vardı. Durun bir çarpayım. Zaten çarptım. Şimdi videoyu bitiririm.
Benim 18 tane şeyimiz vardı. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ha, 25 tane olmadı. Dedim şimdi 25 tane olacakmış bir de. Onu alırdık 25 tane o yüzden. O yüzden saydım yani. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Saçma oldu. Şarkı nereden geliyor?